Onu sen vur Tristan.
Evet, ben vuracağım.
Tristan'ın o yaşlı ayıyı neden öldürmediğini bilmiyorum. Eskiler bir erkek ve bir hayvanın birbirlerinin kanını akıttığında artık bir olduklarını söylerler.
Dört bira dedim Bay Saklabın.
Ben de yerlilere olmaz dedim.
Çok uygardır, inanın bana.
Evet.
Evet.
Ona bir bira ver.
Sen karışma evlat.
Babam dört tane dedi, değil mi?
Beni duydu. Bay Saklabın'la zaten anlaşmak üzereyiz. Öyle değil mi?
Ona o lanet birayı ver!
Tristan sen karışma! Sana karışma dedim! Lanet olsun! Seni lanet olası aptal! Senden on kilo ağır bir adamla kavga etmek üzeresin. Ve sanırım şu anda barın altında bir tür silah arıyor. Öyle değil mi Bay Saklabın? Senin salak kafanı patlatacak ve bunun için üzülmeyeceğim de. Şimdi kes sesini! Evet. Dört bira istiyorum. Hemen.
Evet ama barın sahibi yerlilere servis yapmak istemiyor.
Geri çekilin! Bu adamı görüyor musun? Cevap ver! Onun adı Van Seb. Cree kabilesinin saygıdeğer yaşlılarından biridir ve yüzlerce düşmanının kafa derisini yüzmüştür bizim dostumuz. Ve dostumuz susamış.